Çok önemli bir problem var.
Problem mi var?
Yavaş, duyulmasını istemiyorum.
Ne oldu?
Bir açık var ve nereden kaynaklandığını bulamıyoruz.
Açık mı? Açık mı var?
Evet, tespit etmek için de senin yardımına ihtiyacım var. Ee, işini bitirdiğinde odama gelir misin?
Tabii ki müdür bey.
Konuştuklarımızdan Erdem Bey'in haberi olmasın. Aramızda. Bekliyorum.
Yok artık, Erdem mi açık vermiş? Eyvah! Hesaplarda hata mı yaptı acaba? Yoksa çok fena mali sıkıntı içindeydi. Kirayı ödeyemiyor, hasta annesinin masrafları. Yok yok. Erdem yapmaz öyle şey. Asla zimmetine para geçirmez. Gül. Ee, Gül Hanım bir bakar mısınız?
Ne var Nurhan?
Ya şu formları dolduramıyorum. Nasıl yapıyorduk? Bir yardım edebilir misiniz? Dosyayı nasıl dolduruyorduk ya? Ben bunu beceremedim de nasıl yazıyorduk bunu? Yardım edebilir misin?
Allah Allah. Nurhan bunları biz hep sana soruyorduk.
Şey Gül, ben aslında sana başka bir şey soracağım. Bizim Erdem son günlerde para sıkıntısı çekiyordu biliyorsun değil mi? Şimdi ne durumda biliyor musun?
Aa o işi halletmiş.
Yok artık, ne yaptın sen?
Üzüldün mü? Halletmesine.
Yo, niye üzüleyim canım? İnşallah halletme yöntemine de üzülmem.
Anlamadım.
Yok bir şey Gül, teşekkür ederim. Ah Erdem ah. Ya oğlum gelip de benden yardım isteseydin keşke. Bir şekilde hallederdik.
Nurhan ne oldu? Bir sorun mu var?
Yok, müdür bey çağırdı da.
Niye?
Şey için. Kredilerle ilgili bir şey varmış da onu soracakmış. Faizleri, kredi faizleriyle ilgili.
Gel Nurhancığım gel. O elindeki ne?
Şey, e, e, aceleyle kalktım ya, unutmuşum, elimde kalmış.
Neyse. İşin içinden bir türlü çıkamıyorum. Erdem'i boğasım geliyor.
Sakin olun efendim, gereği neyse yapılır. Boğmak falan olmaz şimdi.
İki gündür başıma açtığı problemle uğraşıyorum.
Haklısınız efendim. Erdem de mali sıkıntılarını çözmüş biliyor musunuz?
Çözer tabii. Ne de olsa banka elinin altında.
Açık ne kadar?
Bir lira.
Anlamadım. Açık bir lira mı dediniz?
Bir lira. İnanır mısın? Bütün mali müşavirleri hep bu iş için yönlendirdim. Bir türlü bulamadılar açığı.
Yok artık. Erdem zimmetine bir lira mı geçirmiş?
Yok canım, ne zimmeti?
Efendim açık var dediniz. Erdem de mali sıkıntılarını bankadan halletti dediniz. Erdem'e hiçbir şey söyleme, gizli saklı kalsın dediniz.
Ya saçmalama. Erdem borçları için bankadan kredi almıştı. Onlarla ödedi.
E, açık ne o zaman?
Açık. Erdem'in sorduğu kır bilmece. Onu bilmem lazım. İddiaya girdik. Açık onda var.
Ay aşk olsun efendim ya, yüreğime iniyordu. Erdem yanlış bir şey yaptı diye aklımı yitiriyordum az kalsın ya.
Ne yapayım? Aklım çıktı benim de. İddiayı kaybedeceğim ama kimsenin de duymaması lazım. O yüzden gizli saklı söyledim sana.
E neymiş bu bilmece?
Anlatayım dinle. Duymasın. Üç arkadaş yemeğe gidiyorlar. Yemekleniyorlar. otuz lira hesap geliyor. Üçü onar lira veriyorlar. Sonra hesap geliyor. Şef garson hesabın yanlış olduğunu, yirmi beş liraya olduğunu anlıyor. beş lirayı garson da geri gönderiyor. Arkadaşlar birer lira aralarında paylaşıyorlar. iki lirayı da bahşiş olarak veriyorlar.
Tamam, her şey normal görünüyor.
Asıl sorun bundan sonra başlıyor. Şimdi bunlar onar lira verdiler mi?
Evet.
Birer lira geri aldılar. Ne oldu? Dokuzar lira vermiş oldu.
Evet.
Üç dokuz ne yapar?
yirmi yedi.
İki lira da bahşiş verdiler. yirmi yedi artı iki.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Bir lira nerede?
Yok artık.
Yok. Hesap uzmanları bile bulamadı. Ben verdim bu arım.
Hakikaten nereye gitti o bir lira?
Çözelim bunu, yardım et. Yok bir lira.
Üç arkadaş. otuz yanlış yirmi beş. Beşten birer tane iki lira. La ilahe illallah.
Zengin kız fakir oğlan, Her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.